Canım? Sema? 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 Bana bak! Bana bak!
Efendim?
Karım nerede?
Bilmiyorum.
Benim odamın kapısını kim açtı?
Ben açmadım.
Karımı gördünüz mü? Hastaydı. Yalnız çıkmaması lazımdı.
Bize anahtar bırakmadı kimse, bilmiyoruz.
Kapıyı kendisi açmış olamaz. Polisler. Allah kahretsin!
Her şeyi biliyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz.
Bir şey yapmaya çalışırken daha da mantıklı olmanız lazım. Adamın evine hırsız gibi girmemek lazım mesela.
Hata yaptım tamam ama eğer birkaç saniyem daha olsaydı...
Sen avukatsın Zeynep. Benden daha iyi bilmen lazım. O mektubu delil olarak kullanabilir miydik? Yani senin bulduğun şekilde hiçbir geçerliliği olmazdı.
Niye yurt dışına çıkmasına izin verdiniz peki?
Çıkmasına engel bir durum yoktu çünkü.
Yanındaki kadın kimmiş? Edina neydi soyadı?
Komiserim, sizinle biraz konuşmamız lazım.
Tamam. Zeynep Hanım, siz beni odamda bekleyin lütfen.
Tamam.
Edina Muyezinovic'i buraya getirdik. Kaçmaya başlayınca şüphelendik. Bir konuşmak istedik.
Ne anlattı?
Kadın Türkçe konuşmuyor komiserim. Tercüman bekliyoruz.
Odlazite odavde! Odlazite odavde!
Sema Ateş.
Odlazite!
Sema Tuğlu'sunuz siz.
Burası.
Ne biçim bir yer burası?
Dedim sana değil mi gelme diye. Buradalar.
Az ileri al, bekleyelim bakalım.
Kim o?
Açar mısınız lütfen?
Efendim?
Merhaba. Rahatsız ediyoruz ama Lale'yi arıyoruz biz.
Lale mi? Hangi Lale?
Lale! İçeride olduğunu biliyorum.
Lale?
Niye geldiniz, niye?
Sen neden gittin asıl? Anlat bize her şeyi ne olur.
Uzak durun benden. Sizi de bulaştırmak istemiyorum.
Neye bulaşacağız ya? Neler oldu Lale?
Şşt! Girin içeri hadi. Apartmanı ayağa kaldırmayın. Hadi hadi.
Otur cicim.
Evet. Seni dinliyoruz.
Ne olur gidin buradan. Beni unutun. Sizin başınızı belaya sokmak istemiyorum. Daha beter olmasın her şey.
Lale. Buraya seni almaya geldik. Anladın mı? Sen bizim kardeşimizsin. Otur oraya. Ne olduysa her şeyi anlat bana. Her şeyi.
Bakar mısınız? Komiser Ömer Bey nerede acaba?
Sorguda.
Anladım. İşi uzun sürecek galiba. Ben gidiyorum.
Siz bilirsiniz.
Peki haber verebilir misiniz?
Hayır, meşgul.
Peki.